İkinci Dünya Savaşı'nın büyük zaferleri sadece cephelerde değil, sokaklarda, evlerde ve toplumun her köşesinde sürdürdüğümüz sessiz direnişte saklıydı. Bugün, zaferin perde arkasındaki kahramanlarımızın, halkın inancı ve fedakarlığıyla inşa edilen bu olağanüstü mücadelenin öyküsünü sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Charles Joseph Coward, Auschwitz Kontu olarak da bilinen Coward, İkinci Dünya Savaşı sırasında Yahudileri Auschwitz'ten kurtaran ve bir geceliğine kampa kaçak yollardan girdiğini iddia eden İngiliz askeridir. Nazilere karşı savaştığı için toplama kampına gönderildi. Kampta kendisini kaçıranları gözetledi ve kurtarabildiği kişileri kurtarmak için hayatını tehlikeye attı. Charles Joseph Coward belki de bir Alman toplama kampına gizlice giren tek kişiydi. Bunu yaparak sayısız Yahudinin hayatını kurtardı. Savaş bittikten sonra İngiltere'ye teslim edilen Coward, İkinci Dünya Savaşı sırasında masum insanlara yapılan insanlık dışı muamelenin sorumluları aleyhinde ifade verdi. Şimdik başka bir kahraman Eileen Mary Didi Nearne. Eileen Mary Didi Nearne 15 Mart 1921'de Londra'nın batısındaki Fulham Road'da dünyaya geldi. 1923'te ailesiyle birlikte İngiltere'den ayrılarak Fransa'ya taşınan Nearne hem İngilizce hem de Fransızca konusunda ustalaştı. 1940'ta Nazi Almanyası'nın işgali sırasında ailesi, Eileen ve kız kardeşi Jacqueline'in güvenliği için onları yeniden İngiltere'ye göndermeye karar verdi. Nearne, burada savaşın akışına dahil olarak Fransız Özel Operasyon İdaresi'nde casusluk görevine kabul edildi. Paraşütle Fransa'ya iniş yaptı. Fransa'nın derinliklerinde anti-Alman faaliyetler ve sabotaj operasyonları düzenledi. Nairne Rose, takma adıyla çalışarak Londra ile Paris arasındaki Fransız direnişine silah temini yapabilmek için gizli bir radyo hattını yönetti. Sonrasında Gestapo tarafından yakalanan Nearne, Ravensbrück toplama kampına gönderildi. Burada ve sonrasında el konulan diğer toplama kamplarında sert işkencelere maruz kalsa da, gerçek kimliğini veya operasyon içindeki görevini asla ifşa etmedi. 1997'ye kadar savaş sürecinde yaptığı eylemler hakkında hiçbir açıklama yapmamayı sürdürdü. Irena Sendler. Irena Sendler, 15 Şubat 1910 tarihinde Varşova'da doğdu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Varşova Gettosu'ndan 2500 Yahudi çocuğun kurtarılmasına yardım eden Polonyalı bir sosyal hizmet görevlisiydi. Sendler profesyonel hayatına 1932 yılında başladı. Özgür Polonya Üniversitesi'nde Anne ve Çocuk Yardım Bölümünde hukuk bölümünde çalıştı.
1935'te bölümü kapandığında Varşova Sosyal Refah ve Halk Sağlığı Departmanı'nda görev aldı. 1939'da Almanlar Varşova'yı işgal ettiğinde Irena, Yahudilere yiyecek ve barınak sunarak yardım etmeye başladı. Polonya'daki Yahudilerin hayatlarını kurtaran bir yeraltı örgütü olan Zegota'nın çocuk bürosunun başkanı olarak yaklaşık 30 gönüllünün yardımıyla 2500 Yahudi çocuğu 2. Dünya Savaşı'nda Varşova gettolarından kaçırdı. Georg Ferdinand Duckwitz, 29 Eylül 1904'te Bremen'de doğdu. Savaştan önce birkaç yıl Danimarka'da yaşamış ve kahve tüccarı olarak çalışmış bir Alman diplomattı. 1930'ların başında Duckwitz, Nazilerin aşırı milliyetçi propagandasına çekildi ve partiye katıldı. Ancak Hitler'in şiddet niyetleri gün ışığına çıkınca partiden hayal kırıklığına uğradı. Almanlar Danimarka'yı ele geçirdiklerinde Danimarka halkının zorluklarına ve zorluklarına sempati duydu. İkinci Dünya Savaşı sırasında işgal altındaki Danimarka'da Nazi Almanyası ataşesi olarak görev yaptı. Danimarkalıları 1943'te Almanların Yahudi nüfusunu sınır dışı etme niyeti hakkında uyardı ve İsveç'e kabul edilmelerini sağladı. Danimarkalı direniş grupları bu sayede Danimarka'daki Yahudi nüfusunun %95'ini kurtardı. İsrail Duckwitz'e ülkeler arasında erdemli birey unvanını verdi. Ve son olarak bildiğimiz bir isim Namık Kemal Yolga Dodokudi. Dünya Savaşı sırasında Paris Büyükelçiliğinde görevli bulunduğu sırada çok sayıda Yahudi'ye Türkiye pasaportu vererek Nazi kampına alınmalarını önlemiştir. Bu şekilde çok sayıda Yahudinin hayatını kurtaran Yolga, bu davranışı ile Türk Schindler'i olarak da bilinir. Namık Kemal Yolga, 1940 yılında Dışişleri Bakanlığı tarafından ilk yurtdışı görevi olarak Paris'e gönderildi. 2 ay sonra Alman ordusu Fransa'yı işgal etti ve bu ülkedeki Yahudileri Paris yakınlarındaki toplama kamplarına göndermeye başladı. Bu sırada Yolga, pek çok Yahudiye Türk vatandaşlığı verilmesini sağladı. Bu şekilde bu kişilerin evlerinden atılmalarını, sonrasında ise toplama kamplarına götürülmelerini önledi. Ayrıca pasaport verilen bu Yahudilerden tutuklananları Alman ordusundan kurtararak kendi arabası ile güvenli bir eve götürdü. Şimdikse Filistin halkı zulüm görmektedir. Tüm insanlık için dil, din, ırk fark etmeksizin Allah'ın verdiği canı almamalı, zulüm etmemeliyiz.
Savaşın ve çatışmanın gölgesinde kalan Filistin halkı, yıllardır topraklarına el konulması, zorla yerinden edilme, ablukalar ve sürekli askeri müdahaleler gibi insan hakları ihlalleriyle mücadele ediyor. Bu acı dolu öykü sadece bir coğrafyanın ya da bir toplumun değil, tüm insanlığın vicdanını sarsan adalet arayışının ve barış umudunun ne denli hayati olduğunu bize hatırlatıyor.